Herkese merhaba. Türkiye'deki çalışanlar için önemli bir haber var. 1 Ocak 2025'ten itibaren yeni asgari ücret aylık 22.104 TL olarak belirlendi. Bu geçen yıla göre %30'luk bir artış demek. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan merakla beklenen bu haberi duyurdu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da millete bereket dileyerek kararı onayladı. Ama durun, herkes mutlu değil. Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu, yani Türk İş, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun son toplantısını boykot etti. Türk İş, gıda, barınma ve ulaşım gibi temel yaşam giderlerini daha iyi karşıladığını savunarak 29.583 TL'lik daha yüksek bir asgari ücret teklif etmişti. Onların görüşü, yeni ücret yeterli değil. Bu karar yaklaşık 9 milyon çalışanı etkiliyor ve ekonomistler çeşitli tahminlerde bulunuyor. Kasım 2024'te zaten %47,9 olan enflasyonun bu ücret artışıyla daha da yükselmesini bekliyorlar. Döviz kurunu merak ediyorsanız, yaklaşık 35,7 USD 3 civarında. Yani yeni asgari ücret kabaca 627-630 Amerikan dolarına denk geliyor. Peki, bu sizin için ne anlama geliyor? Bu artış geçiminizi sağlamanıza yardımcı olacak mı? Yoksa sizce de Türk İş haklı mı ve ücret hala yetersiz mi? Düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Daha fazla güncelleme için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.